Çocukça. <laughs> İşte gördüğünüz gibi Ali Burak'ın Sultan papağanı bu. Bunun tüylerinde biraz problemler oldu. Haliyle biz de ne olduğunu sorduk. Strese girdiğini söylediler. Erkek bir sultan papağanı. Şu gördüğünüz spreyi önerdiler. Bir de bu vitamin. Evet, Ali Burak'ın da gösterdiği şu gördüğünüz bu vitamini de veriyoruz aynı zamanda. Hem şunu, bu vitamini sululuğuna şöyle 3-5 damla atıp toparlanmasını sağlayacağız. Şu da bizim spreyimiz. Bunu günde 4 defa sıkıyoruz. Tabi bugün sıktık ama yine size şöyle bir göstereyim bir tane de. Ya da bir şey olmaz. Şöyle tutuyoruz üzerine şöyle. İşte şöyle gördüğünüz gibi. Tekrardan. Evet, bunu inşallah bu şekilde iyileştirmeye çalışacağız.
Ele de alıştırdık.
Bunların bu şekilde olmalarının sebebi herhalde şöyle gördüğünüz gibi birazcık şöyle hırçınlaşıyor ama sevdiğiniz zaman da şöyle sevebiliyorsunuz. Size izin veriyor sevmenize. Şöyle zaten hoşuna gidiyor. Gördüğünüz gibi. Bu da kuşun rahat rahat seveceğinizi gösteriyor. Tabi strese girdiği zaman tüylerinin döküldüğünü, tüylerinin bu hale geldiğini söylüyor uzmanlar ama ara sıra sevmeniz gerekiyor.
Çünkü
Ara sıra şöyle gördüğünüz gibi
dişi olmadığı için strese girmiş.
evet, diş olmadığı için Ali Burak olayı çözmüş, okumuş hatta. Strese girdiğini söylüyor. Tabi şöyle kuşumuzu şöyle güzelce sevdiğimizde o da ona izin veriyor. Tabi dediğim gibi kuşlar hassas hayvanlar bunlar. Bunları böyle yalnız bıraktığınızda strese girebiliyorlarmış. Biz de bunu yeni öğrendik. Bunu sizin de bilmenizi istedik. Ama dediğim gibi yani eğer
Böyle olursa size bunları.
böyle, evet, işte şöyle seveceğiniz zaman zaten size kafasını uzatıyor ve siz onu sevebiliyorsunuz istediğiniz şekilde. İşte görüyorsunuz. İsmi neydi bunun?
Zeytin.
Zeytin de bak unutmamış. Biz bazen böyle ihmalkarlık edip de sevmediğimizde kuş strese girip şöyle tüyleri de gördüğünüz gibi şöyle olabiliyor.
Bir de dişi olmadığı için.
Ama dediğim gibi ya siz onu sevdikçe o stresten kurtuluyor.
Arkadaşlar ben
Evet, işte dediğim gibi Ali Burak şöyle telefonda araştırmış kuşların durumlarını. Bu da Ali Burak'ın araştırmacı bir yapıya sahip olduğunu anlattı bize. Onu gösteriyor. İşte araştırmış.
görünüyor.
Nasıl araştırdın sen bunu Ali Burak?
Şey yazdım.
Ne yazdın?
Sultan papağanı cinsiyet ayrımı.
Neymiş cinsiyet ayrımında?
Bizi
Siyah, kafası siyah olan kızmış, kafası sarı olan da şeymiş, erkekmiş. Bak bizimkinin aynısı.
evet, Ali Burak araştırma yapmış. Yani bizimkinin aynısı. Bu bir erkek strese girmiş. Evet. Strese girdiği için de gördüğünüz gibi tüyleri şöyle, şu gördüğünüz gibi şu tüyleri şöyle bu şekilde pörtük pörtük oldu ama kuş şöyle sevmenizi istiyor.
Ama çok tatlılar.
Zaten gördüğünüz gibi uzattıkça şöyle,
Biz alıştırmadık daha ele falan. Hep kaçıyor bizden. Hatta dün gece beni hep salonda kovalattırdı bana. Salonu tur attırdı bana. Yakalayamadım.
evet işte görüyorsunuz. Kuş bunu yapmanızı istiyor. İşte onun da bariz örneği, yani siz parmağınızı uzattığınızda kafasını eğerekten onu sevmenizi, onunla ilgilenmenizi istiyor.
<laughs> Bak. Bak.
Tabii kuşlar hassas hayvanlar dediğim gibi.
Hemen ölebilirler.
Strese girebiliyorlarmış. Evet. Ölmeden öte şöyle görüyorsunuz işte tüylerini stresten tüyleri pörtük pörtük olmuş.
İnşallah ölmez çünkü arkadaşlar biliyorsunuz 2020 tarihindeyiz. Biz bunu 2018'in Eylül ayında aldık. Yani çok çok şey geçti.
Evet.
Tam 2 yıl geçti. O yüzden ölürse çok kötü olur.
Evet, bu arada Ali Burak'ın kafesini koyduğu yerde şöyle gördüğünüz gibi ve soğan, yeşillik falan ektiğimiz bir ortam.
Aynen.
Hani kuş birazcık da doğal ortamda olduğunu hissetsin istedik. Onun yanına koyduk şöyle.
Aynen.
Şöyle gördüğünüz gibi kasalarda sarımsak var.
Kuş doğal ortam.
Burada maydanoz var.
Kuş kendini ormanda sansın diye yaptı.
Böyle. Öyle değil mi Ali Burak? Evet, kuş kendini ormanda sansın diye yaptık.
Aynen.
O da bir kuşa doğallık kattı.
Kalktı.
Evet, görüyorsunuz. Evet sevgili Zeytin. Evet.
Bakmıyor ki.
Zeytin şu an biraz evet stresten yapıyorsunuz sevgili takipçiler, görüyorsunuz.
Kendini kaşıyor. Diyor ki bana bir tane şey al diyor.
Evet, ne diyor Ali Burak?
Bana bir tane şey al diyor.
Ha. Yalnız kaldım diyor değil mi?
Yani çünkü aynen yalnız kalmış kimseyle konuşamıyorum diyor.
He, o yüzden biz de ona bir tane arkadaş alacağız.
Şöyle koyayım.
O da o arkadaştan yaşayacak. Ama şimdilik tabii stresi devam ediyor. Dediğim gibi.
Yani virüs olduğu için kapalı pet shop falan değil mi?
Şöyle tekrar işte
Pet shop kapalı mı?
görüyorsunuz. Pet shop'lar açık. Yani bugün kapalı olabilir.
Evet. Olur, evet olabilir.
Evet, bugün kapalı olabilir. Evet, görüyorsunuz sevgili
Ama çok tatlı ya.
seyirciler. Evet, kendini sevdiriyor kuş.
Ölmesini istemem ben.
Kuş sevdikçe o da sizi, onu sevdiğinizi anlıyor. Tabii Kafasını size doğru uzataraktan onun sevmenizi istiyor.
Arkadaşlar biz bu ölürse çok şey yapar. Çünkü 2018 tarihini aldığımız için tam 2 yıldır yoldaşımızdı bizim. O yüzden ölürse yani biraz kötü olur.
Evet.
Biz fena üzülürüz çünkü hani eskiden de vardı, şimdi de var. O yüzden bu bizim arkadaşımız gibi geliyor. Ailenin yeni üyesi gibi geliyor. Değil mi?
Evet, Ali Burak da söyleyeceğini söyledi. Evet. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Ha, abone olmayı unutmayın. Zeytin sen de söyle bakalım oğlum. Abone olun de. Hadi söyle bakalım. Sen söyle bakalım hadi. Ha, bak o da söylüyor sevgili. Tak, abone olun diyor. Mutlaka like atın diyor. Beğeni yapın diyor. Yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Hadi bakalım, Allah'a ısmarladık.